Merhaba. Gündemi bol ülkemizde nur topu gibi yepyeni bir sıcak gündemimiz daha oldu. Merdan Yanardağ'ın geçtiğimiz günlerde Tele bir'de kullandığı "Alevi'nin haini çok olur" sözü üzerine yine bir fırtına kopuyor. Tabii ki gündemin değişmesi gerekiyor. Yani neyi konuşacaktık? Hayat pahalılığını mı, ekonomiyi mi, işsizliği mi, emeklilerin durumunu mu? Ülkenin etrafının yangın yeri olması, kuzeyimizde savaş, güneyimizde savaş, onları mı konuşacaktık efendim? Yeni gündemler, nur topu gündemler neyimize yetmiyor? E, bu gündeme noktayı koymak için SokakManşet olarak konunun en yetkin isimlerinden bir tanesinin yanına geldik. Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Derneği Vakfı'nın Kuşadası Şube Başkanı Sayın Erdal Kılınç'la beraberiz. Erdal Başkan merhaba.
Merhaba.
Söylediğim gibi gündemi bol bir ülkedeyiz ama bu önemli bir gündem. Yani bir e, kimlik siyasetinin, bir inanç siyasetinin üzerinden bir yafta konması gibi. Her ne kadar e, özür açıklamaları gelmiş olsa da, toparlamaya çalışılsa da e, günlerdir Türkiye bunu konuşuyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Öncelikle merhaba diyelim. Hoş geldiniz. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Şunu çok söyleyelim. Biz Aleviler öncelikle bu ülkenin bu kadar gündemi varken bunu konuşmaktan zulüm duyduğumuzu peşine söylemiş olalım. Ama netice itibariyle bizim toplumumuzla ilgili, bizim inançlarımızla ilgili de bir açıklama yapıldığı zaman hem kurumsal olarak hem bireysel olarak bu bizi olumlu ya da olumsuz bir şekilde etkiliyor. Merdan Yanardağ'ın da niyetten bağımsız diye tırnak içinde söyleyeyim, söylemiş olduğu laf ciddi anlamda biz topluluğu, bizim toplumumuzu, bizim camiamızı olumsuz bir şekilde etkiledi, üzdü, kırdı bizi. Neden üzdü, kırdı bizi? Biz şunu söylüyoruz ki bu ülkede hiç kimse eleştirilmez değil. Elbette her partiyi eleştirebilirsiniz, herkesi eleştirebilirsiniz. Her toplumun içinde yanlışı, haini, doğrusu, iyisi var. Hiçbir toplum mükemmel değil, hiçbir inanç grubu mükemmel değil, içinde hain yok demiyoruz. Ama ne hikmetse bizle ilgili ya da Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyaseti tartışırken ya da Kemal Kılıçdaroğlu tartışırken Kemal Kılıçdaroğlu'nun inancı ön plana çıkarak tartışılarak hiç kimsenin, hiçbirinin e, ya ne Alevilikle ilgili ne Sünnilikle ilgili ne bir inanç grubuyla ilgili konuşurken hainlik kelimesini beraber kullanılmasının doğru olmadığını çok yüksek sesle söylemiş olalım. Ve şunu da elbette e, bir siyasi lider konuşurken e, şimdiye kadar hiçbirimiz herhangi bir siyasi lider konuşurken onun inanç grubuyla ilgili bir cümle duymadık. Turgut Özal'dan Ecevit'ine, Ecevit'inden Baykal'ına, Baykal'dan Cumhurbaşkanımıza ve bu neden Kılıçdaroğlu konuşurken inanç şey, ön plana çıkarılıyor? İnanç boyutu üzerinden tartışılmaya çalışıyor ve bu inanç boyutuyla hainlik aynı kelime işte kullanılması, tekrar söylüyorum, Merdan Yanardağ'ın niyetinden bağımsız olarak kabul edilir bir şey değil ve kimsenin de haddi de değil. Evet, şunu Tekrar bir açıklama, daha önce kurumlarımız yaptı, bir daha açıklama yaptılar. Tekrar söylüyoruz. Ee, Bu bilinçli ve politik bir davranıştır. Nedeni de şudur. Bu memlekette ya da dünyada ötekilenen, yok sayılan, sömürülen, katliamlara uğrayan insanlarla ilgili toplumda konuşulurken onun inanç grubuyla da beraber konuşmaya çalışılıyor. Yani e, şimdiye kadar Merdanyanardağ bir sürü lider eleştirmiştir. Bir sürü lidere de bahsederken o inanç grubundan ne o inanç grubuna laf söyleyebilmiştir ki söylememesi gerekiyor. Ne de o inanç grubuyla ilgili hainliği ya da varlığı ya da yokluğu ile ilgili bir tek cümle kullanmamıştır. Kullanmaması da gerekiyor. Ama bu ne hikmetse bir sürü katliama uğramış, bir sürü zalimliğe uğramış bir inanç grubuyla ilgili bunu kullanması dediğim gibi çok doğru bir şey değil. Bizim tarafımızdan kabul edilmiş değil. Şunu çok yüksek sesle bir daha söyleyelim. Özellikle şöyle bir propaganda yapılmaya çalışıyor. İşte Alevi kurumlarının ya da Alevilerin yaptığı açıklama işte T L bir'e zarar vereceğini, Merdan Yanardağ'a zarar vereceğini. Biz şunu hakkını, hakkını veririz. Evet, T L bir'in özellikle Suriye'deki Alevi katliamı yapıldığı zamanki açıklamasını da o anlamda RTÜK tarafından soruşturmalara geçirilmesinde o an zamanda yüksek sesle söyledik. Biz T L bir'in yanındayız, bu haksız hukuksuz uygulamaların karşısındayız. Ve bugün de T L bir ile ilgili karartılmaya çalışan anlayışı şiddetle reddediyoruz. Ee, hiçbir basın kuruluşunun karartılmayı ya da sözünün kesilmesini doğru bulmuyoruz. Ama bu e, Merdanyanardağ da bu ülkede bedel ödeyen insanlardan biridir. Ama bu kimseye şu hakkı vermiyor.
Doğru.
Bir inanç grubuyla ilgili konuşurken hainlik kelimesini yan yana kullanmasını hakkını vermiyor. Doğrusu çıkıp şu açıklamayı çok net bir şekilde yapmış olsaydı biz işte yani haddini aşan bir cümle oldu, yanlışlık oldu, anlatmak istediğim bu değildi benzeri cümleler ya da bunun doğru olmadığını söylemiş olsaydı biz tarafından da herhalde şey yapamazdık.
Aslında yaptığı açıklama küllenmek üzere olan bir yangını yine arttırdı. Yani açıklaması daha kötü oldu.
Arttırdı. Tabii sonrasında yaptığı açıklama, ilk yaptığı açıklama özür dilerim benzeri açıklama yaptı. Sonrasında sanki Alevi toplumunu Alevi kurumlardan bağımsız olarak Alevi örgütlülüğüne de ciddi anlamda bir saldırı cümlesi kullandı. Yani bu açıklamayı yapanlar sadece kurumların başkanlarıdır. E, taban böyle düşünmüyor anlayışı da çok yanlış bir anlayış. E, biz örgütlenmeyi savunan bir topluluğuz. Biz Kalubera'dan beri ocak sistemiyle örgütlenmiş gelmiş bir topluluğuz. Hiçbir tabanımızın ya da işte çok az bir şey hariç, taban hariç geri kalan tabanın kendi örgütlerinden, kendi pirlerinden, kendi ocaklarından bağımsız hareket edeceğini düşünen bir şey değiliz. Çünkü netice itibariyle yapılan bir açıklama, tekrar söyleyeyim, T L bir'e karşı ya da Merdan Yanardağ'a karşı veyahut işte şu hükümetin politikalarına destek verir, RTÜK'ün politikalarına destek verir tarzında eş değer tutulmasını doğru bulmuyoruz. Çünkü biz şu anlayışla geliyoruz. Biz Kalubera'da beri Maraşları, Çorumları, Sivasları, Gazileri, Gezileri yaşayan bir topluluğuz. Ve bu toplumda kimin hangi anlayışını yaptığını en iyi şekilde tahlil eden bir topluluğuz. Yani bu anlamda hükümetten taraf ya da Cumhurbaşkanı'nın böyle bir açıklaması, destekli bir açıklama yapması anlamında bizim onları destekleriz ya da o anlamda açıklamamızı paralel tutmak bir o kadar haksızlık olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Alevi toplumu bu ülkenin demokrasisi için, bu ülkenin geleceği için, bu ülkenin aydınlık geleceği için, bu ülkenin kuruluş değerleri için, laikliği için ciddi bedeller ödedi, ciddi çalışmalar yapıyor. Ciddi bedeller halen ödüyoruz ve halen buna karşı da direnen en önemli güç olarak kendimizi düşünüyoruz. Kimse bizi bizim inancımıza ya da bizim inancımız hainliği eşdeğer tutan ya da bu anlamda şunu ben demedim diyor. Ben tüm Aleviler haindir demedim. Yok onu da deseydin. Böyle bir şey olabilir mi? Hainliği anlatmak istediğimiz olay şu. Siz Kılıçdaroğlu'nu eleştirebilirsiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir kliğini tutabilirsiniz. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin herhangi bir kliğiyle ya da herhangi bir grubuyla ya da herhangi bir partinin herhangi bir grubu kliğiyle ilgili bir müdahalemiz, eleştirimize karşı duruşumuz yok. Biz diyoruz ki siz Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirirken ya da Kılıçdaroğlu'nu eleştirirken neden Kılıçdaroğlu'nun inancını ön plana çıkararak ve bu inanç grubunu hainlik cümlesiyle ya da hainlik çoktur cümlesiyle eşdeğer tutabiliyorsunuz? Bunun arkasında diğer grupların da var buna benzer şeyler söylemek bunu önünü temizlemiyor. Tekrar söylüyorum. Yani şimdiye kadar Merdanyanardağ çıkıp bir lideri eleştirirken Deniz Baykal'ından, Ecevit'inden, solda sağda fark etmez. Onun inanç grubunu dillendirdiğini duyan varsa çıksın desin ki Sayın Merdanyanardağ şunu inanç grubunu da bu şekilde bir cümle kullandı diyebilsin. Yani hadi demesin de tekrar söylüyorum.
Evet.
Yani biz asla hiçbir liderin dünya görüşünü, siyasi görüşünü inancıyla eşdeğer tutmadık, tutmayız. Hiç kimsenin inancına saygısızlık yapılmasını doğru bulmadık, doğru bulmayız. Ki bizim inancımıza da ama kimsenin saygısızlık yapmasına da tahammül etmemizi kimse beklemesin.
Ee, konu dışı sizi bulmuşken başkan, konu dışı başka bir şey daha sorayım. Ee, Alevi inancını bir inanç değil bir kültür olarak değerlendiren bir devlet politikası, hükümet politikası pardon, devlet demiyor, hükümet politikası var. E, cemevlerinin ibadethane statüsüne alınması mı yoksa Kültür Bakanlığı'na bağlanması, hani bu bir kültürel topluluktur, bir inanç topluluğu değildir yaklaşımı. Bunu nasıl buluyorsunuz?
Şimdi çok net şunu söyleyeyim. Yani e, biz e, halen mevcut hükümetler tarafından sadece bu hükümetten bahsetmiyoruz. Gelmiş, geçmişteki bu geçmişten günümüze kadar iller tarafından yok sayılmaya çalışan, hakikaten üzerinde oyunlar oynamaya çalışan, katliamlara maruz kalan bir topluluk. Bizim öncelikle kendi inancımızın, kendi kültürümüzün, kendi ibadethanelerimizin ortak bir e, devlet tarafından kabul görmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu hükümet e, bundan birkaç yıl önce bizim karşı bütün karşı duruşumuza rağmen Alevi Cemevi Başkanlığı diye bir kurum kurdu. Bu Alevi Cemevi Başkanlığı güya parantez içinde cemevlerin sorunlarını çözecek, cemevlerin ihtiyaçlarını karşılayacak gibi bir amaçla kuruldu. Bizim sorunlarımızı çözecek bir amaçla kuruldu. Ama Alevi Cemevi Başkanlığı cemevlerini ibadethane olarak tanımıyor.
E, inancımızı bir folklorik gösterge olarak görüyor ve bu ciddi anlamda bizim tepkilerimize rağmen Ankara'lara gittik, biber gazı yedik, karşı durduk. Ona rağmen böyle bir kuruluş kuruldu. Ama bu kuruluşun artık günümüzde çok karşı olmadığı da çok net bir şekilde ortaya çıktı.
Evet.
Alevilik şöyle diyeyim, yani ben haddimi aşmak istemiyorum. İnançlar boyutunda Aleviliği tarif etmek istemiyorum ama şunu çok net söylüyorum. Ee, Aleviliği öncelikle bu toplumun hangi inanç olursa olsun bu devletin onu tanıması gerektiğini düşünüyorum. Eğer Aleviler cemevleri bizim ibadetlerimiz diyorsa bu sizin ibadetleriniz değil demek hiç kimsenin haddi ve hakkı değildir.
Doğru.
Eğer cem bizim ibadetimizdir diyorsa buna hiçbir kurum, hiçbir devlet, hiçbir yetkili sizin ibadetiniz bu değil, şöyle ibadetiniz demek hiç kimsenin haddi hukuku değildir. Tıpkı Aleviler kimsenin inancına, hukukuna müdahale etmediği gibi. Hatta biz çok e, öyle bir inanca sahibiz ki biz yol bir süre bin bir demişiz. Yani bir sürü e, farklı şekilde ibadet yapılabileceğini, bir sürü farklı insanların kendi inancını yaşayabileceğiyle ilgili yollarımızın, yolumuzun, erkanımızda buna çok açık. Bunun en önemli şeyi de yol bir süre bin bir sürdürmek, bin bir şekilde sürdürebiliriz demişiz. Onun için biz nasıl kimsenin inancını tarif etmiyorsak, ki haddimizi o haddi kendimize görmüyorsak, hiç kimseye de bu haddi vermek istemiyoruz. Hiç kimsenin de böyle bir şey demesi istemiyoruz. Evet, devlet halen cemevleri ibadet olarak resmiyeten tanımıyor. İbadetimizi tanımıyor. Biz net bir şekilde işte bir cemevi mekanı içindeyiz. Bu mekanlar bizimdir. Bu mekanları kendi imkanlarımızla kurduk. Devletin hiçbir katkısı olmadan kurduk ki bugün bir Diyanet İşleri Başkanlığı diye bir başkanlık var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesi yedi bakanlığın bütçesinden fazla. Ve bu Diyanet İşleri Başkanlığı bütçesini çok net söylüyorum.
Doğru.
Bu Diyanet İşleri Başkanlığı neye hizmet ediyor? Bir, bu ülkede sadece Sünni olacaksın diyor. Sünni isen de Sünnilerin de dört tane mezhebi var. Sünnilerde de sadece Hanefi olacaksın diyor. Onlara hizmet ediyor. Çünkü ben öğretmenim, din kültürü dersinde sadece bu anlatılıyor. Cinsiyet olarak da erkek olacaksın diyor. Kadına karşı da bir düşmanlık söz konusu. Ve e, bu toplumda bu şekilde olursan Diyanet'in makbul insanı olabilirsin diyor. Bunun dışındakiler <laughs> makbul değil diye düşünerek bu kadar bütçe harcanıyor.
Makul.
Ama biz tekrar söylüyoruz. Kim ne derse desin Alevilik bir inançtır. E, İbadethane cemevidir, bizim ibadethanemizdir. Cem bizim ibadetimizdir. E, Bunu tanımak ya da tanımamak gibi bir kimsenin haddinin olmadığını düşünüyoruz. E, Biz kimseye de senin inanç yerin şurasıdır diye tarif etmeyi de kendi adımız bulmuyoruz. Çünkü bu ülkede bir sürü inanç grupları var, bir sürü inanç şekilleri var. Dünyada yeryüzünde halen Hindistan'da ya da dünyanın başka yerlerinde putlara tapan, ineği kutsal gören inanışlar var. Ve doğrusunu söylemek lazım, biz onlara da saygı duyuyoruz.
Doğru. Herkesin inancına saygı duymak gerekiyor.
<laughs> Aynen öyle.
Değerli izleyenler, bu arada e, başkana soracağım. dört Ekim'de önemli bir etkinlik var.
Hacıbektaşveli Anadolu Kültür Derneği Vakfı'nın hazırladığı Kuşadası Şubesi'nin Davutlar Şubesi ile beraber yapıyorsunuz.
Sizinle beraber hazırlıyoruz. Evet.
Davutlar Şubesi ile beraber. E, ayrıntıları başkandan e, öğrenmek istiyorum ama dört Ekim tarihine vakti olan kişilerin buraya gelmesini rica ediyorum. Başkanım, dört Ekim'de ne yapacaksınız?
Çok teşekkür ederim. Yani e, tekrar söyleyeyim, biz e, inancımız ve kültürümüz hala devlet tarafından tanınmadığı için, asimilasyonlara uğratıldığı için, işte gerek eğitim politikalarıyla, gerek zorunlu din dersleriyle, gerek eşitlik, yurttaşlık talebiyle yapmış olduğumuz bütün mücadelelerimiz var. Var. Cemevlerimizde de bizim etkinliklerimiz var. on beş günde bir kahvaltı etkinliği düzenliyoruz. Burada halk oyunlarımız var. Biçki dikiş kurslarımız var. Yani hayatın cemevini biz sadece bir inanç boyutu olarak görmüyoruz. Cemevlerinde biz sadece cem yapıp cenaze kaldırmıyoruz. Evet, cemimizi de yapıyoruz, cenazelerimizi kaldırıyoruz. Ama biz cemevlerimizi bir yaşam merkezi olarak görüyoruz. Bu yaşam merkezinin içinde de şöyle bir şey düşündük. Davutlar Cemevi'yle beraber, gerçekten okulların açılmasıyla beraber en azından küçücük de olsa bir destek olmak amacıyla biz Kuşadası'nda iki yüz tane öğrenciye aşağı yukarı bin kişiye tekabül edecek, bir insanları mutlu edecek bir hamle yaptık. Bir öğrenci, her öğrencinin çantasından, kaleminden, defterinden tutarak bütün ihtiyaçlarını karınca kararınca karşıladık. E, baktık ki yetmiyor, o kadar çok talep var ki e, biz bir burs verebiliriz dedik öğrencilerimize, özellikle üniversite öğrencilerine giden ihtiyaç sahibi öğrencilerine. Onun için bir dayanışma yemeği yapıyoruz. Dayanışma yemeğindeki bütün geliri öğrencilere burs olarak veriyoruz. Bunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Onun için bir öğrenciye de sen nefes ol, bir bilet de sen al, katkı koy anlamıyla böyle bir sloganla yola çıktık. Dördünde Okul Düğün Salonu'nda Kuştur'da bir dayanışma yemeği yapacağız. Ee, sanatçılarımız çıkacak, Arzu Şahin, Özgür İnce. Ee, orada çeşitli etkinliklerimiz olacak, yemek etkinliğimiz olacak. Ee, bunun bütün gelirini de, gelirini de sponsorlarımız olacak. Belediyenin çok ciddi katkısı var. Teşekkür ederim bu arada. Bütün gelirini de öğrencilere burs olarak vereceğiz. Onun için zamanı, enerjisi olan, halay çekmek isteyen, türkü dinlemek isteyen, aynı zamanda bu eğlenceyle beraber bir öğrenciye de nefes olmak isteyen herkesi bugün orada bekliyoruz. Evet. Bu duyuru da siz yaptığınız için özellikle size teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz de bir daha tekrarlayalım. dört Ekim'de öğrencilere bir nefeste sen ol sloganıyla tüm geliri ihtiyaç sahibi öğrencilere burs olarak verilmek üzere bir yemek düzenleniyor. Vakti olan herkesi bekliyoruz. Başkanım, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bize zaman ayırdınız.
Ayağınıza yüreğinize sağlık. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.